Merhabalar. Bugün Bosch mum5 makinesinin parçalarının nasıl takıldığını ve en önemlisi de bazı püf noktalarını göstereceğim size. İnternette bununla ilgili birkaç video var. Genellikle altında da makinenin çırpıcıları çalışmıyor, ne yaptıysam çalıştıramadım ya da rende aparatını, doğrayıcıyı takamadım diye ok işaretlerini takip ederek takmakta zorlandım diyen kullanıcılar gördüm. Bu sebepten bu videoyu çekmeyi uygun buldum. Önce makineden bahsedeyim. Bosch'u almamın sebebi benim genellikle ev aletlerimin çoğunun Bosch olması ve Bosch'un parça kalitesinden memnun oluşum. Bu zamana kadar beyaz eşyalarımda herhangi bir sıkıntı çıkmamasından kaynaklı bunu aldım. Yoksa diğer makineleri çok fazla araştırmadım, bilmiyorum. Bunu da 2 haftadır kullanıyorum. Şimdilik memnunum. İlerleyen dönemlerde size bazı püf noktalarını, bazı tarifleri yine gösterebilirim. Makinenin önce özelliklerini göstereyim. Kendi karıştırma, çırpıcı vesaire hali olmadan ki özelliklerini göstereyim. Alt taraflarında vantuz var. Bu tezgaha daha sıkı tutunmasını sağlıyor. Ben şu an bunu masaya aldım, ışık burada iyi olduğu için. Normalde tezgah üzerinde kullanıyorum. Üst tarafına narenciye sıkacağı takılıyor. Şuradaki tuş bunun kalkmasını, şu kafanın kalkmasını, inmesini, yön değiştirmesini ve bu şekilde üzerine aparatlar takılmasına yarıyor. Arka tarafında doğrayıcı ve rendenin takıldığı bölüm var. Ve bunun arkasında da çırpıcının, kıyma makinesinin pardon, takıldığı bölüm var. Şimdi buna basarak makineyi düz konuma getiriyorum. Şimdi düz konuma getirip çırpıcı ayaklarını göstermeden bir şey söylemem gerekiyor. Bosch güvenliğe önem veren bir firma. Bu sebepten şurada gördüğünüz kapağın, bakın içerisinde de bir sensör gibi bir şey var. Bu kapak eğer burada kapalı olmazsa çırpıcınız çalışmaz. Veya karıştırma kabı yerinde değilse çırpıcınız çalışmaz. İnternette çok fazla bununla ilgili soru var. Şu ayakları taktığım zaman makine çalışmıyor uyarısı alıyorlarmış. Bunun buraya düzgün bir şekilde oturmuş olması lazım. Yoksa bu burada değilse makine çalışmaz. Şimdi buna basarak ben ayakları takmayı göstereceğim. Şu an tek elle yaptığım için biraz zorlanıyorum. Evet. Açtım, tık etti. Şimdi aparatların takılımını göstereceğim. Önce çırpma aparatlarını göstereyim. Şu krema, yumuşak kek gibi biraz daha sıvı karışımları çırpmak için. Şimdi bunu buraya takıyorum. Takarken tık sesinin gelmesini bekliyorum. Tık sesi gelecek. Evet, taktım. Tık etti. Çıkarırken hiçbir tuşa basmıyorum. Çıkarırken yine bunu bu şekilde çekiyorum. Geliyor. Şunu poğaça hamuru, börek, ekmek, makarna hamuru gibi daha katı hamurların çırpılmasında kullanıyorum, yoğrulmasında. Kanca. Yine çekerken hiçbir tuşa basmıyorum. Sadece asılıyorum, geliyor.
Bunu içli köfte, çiğ köfte gibi hamurların ya da daha katı kek hamurlarının çırpılmasında kullanıyorum. Tık ediyorum ve yine duruyor. Çalışma şeklini göstereyim şimdi. Kazanımı alıyorum. Karıştırma kabını yani. Şöyle tık edecek. Saat yönünün tersine. Çekiyorum, tık ediyor ve bunu indiriyorum. Ayağı şu an tek elimle çekiyorum. Evet. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4 konumu gibi konumlara getiriyorum. Gördüğünüz üzere makine çalışıyor. İçerisinde hamur varken de daha sonra gösteririm. Hızlı çalışırsa bu şekilde çalışıyor. Şimdi ben makineyi 1-2 hafta kullandım. Böyle gezme, tezgahta oynama gibi bir durumu yok. Ama tabii ki şuranın bir esneme payından dolayı hamuru yoğururken burada bir gidip gelme, titreme oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Ben bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman off'a getirdiğimde, yani kapattığımda makine gördüğünüz gibi bir süre daha çalışmaya devam ediyor. Bunun sebebi illaki şu kanca takılacak aparatı arka tarafa getirmek. Bu rende ve kıyma makinesinde de kullandığımda da oluyor. Çalıştırıyorum. Makineyi durduracağım zaman hem doğramada hem narenciye sıkacağında hem kıyma makinesinde makineyi durdurduğumda bakın daha hala çalışıyor, şu an durdu. Durduğunda arka tarafa gelene kadar makineyi çalıştırıyor. Bu sebeple herhangi bir şey doğrarken, rendelerken, çırparken durdurduktan sonra biraz daha çalışacağını unutmayın. Şimdi bunu çıkartmak için çıkartmayayım, şunu göstereyim. Şu kapağı şuradan çıkarayım. Bu kapağı buradan çıkardım. Makineyi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi İnternette herkesin yazdığı ne yaparsak yapalım çırpıcı çalışmıyor dediği durum. Bunu geri getiriyorum. Buraya takıyorum. Taktım geri arkasına. Şu an çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere çalışıyor. Onun iyi oturmuş olması gerekiyor. Düzgün oturmuş olması gerekiyor. Evet. Çırpıcı kısımları ve yoğurma kısımları böyle. Evet, şimdi doğrayıcıyı göstereceğim. Şuraya basıyorum. Doğrayıcıyı açmak için, takmak için şurayı kaldırıyorum. Burayı kaldırdım. Doğrayıcı buraya takılacak. Şimdi videolarda en çok bunu oturtamamaktan şikayet ediliyor. Önce bunu oturtuyorum yerine. Oturtunca zaten gördüğünüz üzere hemen şurada bir yerde duruyor. Yani çok yakınında kalıyor bunun. Bunu oturtuyorum. Daha sonra üzerine bıçağımı koyuyorum. Bıçağı koyduktan sonra kapağı kapatacağım. Şimdi kapağı kapatırken şurada iki tane yer var. Birbirine geçmesi gereken, göstereyim.
Önce bunun kapağını kapatıyorum. Daha sonra bunun içine itiyorum. Şimdi bunu şu şekilde göstereyim. Şurada tırnaklar var. Bir tırnak da burada var. Tırnaklar birbirine geçecek şekilde bunun kapağını kapattım. Şu an bak ben çırpıcının kapağını kapattım. Kapattım. İkisi üst üste geldi. Ama bunun içine itmedim henüz. İtiyorum. Bakın tık diye bir ses geldi. Bu da bir güvenlik önlemi. Eğer bu tık sesi gelmezse, aşağı tarafından görürsünüz. Eğer bu tık sesi gelmezse bu yerine oturmaz. Bunun içine ittim. İkisi birden bakın şöyle. Biri altta, biri üstte olacak şekilde tık sesi geldi. İçine ittim. Şimdi bunun nasıl oturacağını göstereceğim. Tek elle biraz zorlanacağım ama. İlk ben videoları seyrettiğimde ya da kılavuzu okuduğumda şu iki ucun birbirinin üzerine tam böyle gelmesi gerektiğini düşünüyordum. Şöyle yakından göstereyim. Ama tam gelmesine gerek yokmuş. Yani bunu biraz üstüne getirip şöyle biraz sağa almak gerekiyormuş. Şu an tek elimle yapamıyorum. Üzerine almak gerekiyormuş. Şimdi bunu şu şekilde iki elimi kullanarak oturtacağım. Görürsünüz. Getirdim şöyle. Evet, bakın şu şekilde. Şöyle biraz hafif kaldırayım. Birbirini tamamlayacak şekilde geliyor aslında oklar böyle. Ve bu şekilde itiyorum. Tık sesini duyuyorum. Bu sağ tarafta kalıyor. Güç düğmesiyle aynı hizaya geliyor. Ve daha sonra bunu basarak çalıştırıyorum. Şimdi bunda da off'a bastıktan sonra bir süre sonra daha çalışacağını göze alarak ona göre herhangi bir soğan, patates vesaire doğrarken bakın off'a geliyor. Bir süre daha çalışıyor. Onu göze alarak ben 3-5 saniye önce durduruyorum. Çünkü şu arka taraftaki çırpıcıyı yine kendi konumuna getirmek için 3-4 saniye daha çalışıyor. O sebepten dolayı, o sebepten bir şey yaparken siz de 3-5 saniye önce durdurursanız iyi olur. Bunu çıkarırken nasıl çıkarıyorum? Şöyle tutuyorum. Çıkarıyorum. Ve şimdi rende aparatını göstereceğim nasıl takıldığını. Şimdi şöyle tek elimle şunu şöyle çıkarıyorum. Buradan kurtarıyorum. Üstünü açacağım. Üstünü açtım. Bunu çıkardım. Şimdi rende aparatını takıyorum. Önce rendenin üzerine konacağı gri bir aparat var. Bu aparatı takıyorum. Hop. Evet. Getirdim bunu. Buraya taktım. Rendeyi bunun içerisine takıyorum. Şimdi 3-4 çeşit rende ve doğrayıcı var. Bunun bir tarafı gayet büyük rendeliyor. 2 numara yazan yer. Bunu ters çevirirsek daha ufak bir rende var. İki yüzlü kullanılıyor bu. Bunun dışında şöyle bir rendesi var. Bu bayağı ufak ediyor. Ben havuç denemiştim. Daha sonra bu videoları gösteririm size. Bu bayağı ufak rendeliyor.
Şu doğrayıcıyı henüz kullanmadım. Bunu da ilerleyen günlerde kullanarak gösterebilirim. Bunu kullanmadım. 3-4 çeşit rendesi var. Bir tanesini takıyorum ben şu an. Şu şuraya denk gelecek şekilde takıyorum bunu. Sonra yine kapak kapatırken yine aynı şeyleri yaşıyorum. Kapak kapatırken önce kendi kapağını oturtuyorum. Daha sonra ikisini birlikte içine itiyorum. İçine ittim. Şimdi yine bunu iki elimle oturtacağım ok işaretlerinden. Tek elle biraz ben zorlanıyorum. Evet. Taktım, ittim ve tık etti. Ve bu da bu şekilde oturdu. Yine bunu çalıştırırken de 3 düğmesinden yararlanıyorum. Şuradan attığım şeyler rendeleniyor. Sebzeleri güzel rendeliyor. Peynir vesaire gibi daha yumuşak şeyleri rendeleyecekseniz biraz buzdolabında dondurduktan sonra, soğutup katılaştırdıktan sonra rendelemenizde fayda var. Daha sonra rende aparatlarını da gösteririm. Şimdi kendime doğru çekiyorum. Yine tık ediyor. Çıkarıyorum. Ve mutlaka bu kapağı kapatıyorum. Çünkü çırpıcı çalışmaz. Daha sonra daha önce de söylemiştim.